Kuzey Amerika ve Güney Amerika'da işler giderek daha da çirkinleşiyor. Amerika'nın Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'yu kaçırmasının ardından bu kez işin içine Kolombiya da dahil oldu. Kolombiya Devlet Başkanı süreci sert şekilde eleştirdi. Bu eleştiriye bu kez Elon Musk yanıt verdi. Dünyanın en zengin insanı bilindiği üzere aynı zamanda X'in de sahibi, eski adıyla Twitter'ın sahibi. Elon Musk'ın yanıtı hem biraz bel altı, hem biraz tehditvari, hem biraz yakışmayacak üslupta şekilde kabul edildi. Gerçekten de o tarzdaydı diyebiliriz. Nicolas Maduro'nun kaçırılmasına dair bir video çekmiştik 2 gün önce, o operasyonun gerçekleştirildiği gece. Bilindiği üzere Amerikan Özel Kuvvetleri Venezuela'nın başkentine Caracas'a bir operasyon yapmışlardı ve hem Nicolas Maduro'yu hem de eşini kaçırarak Amerika Birleşik Devletleri'ne götürmüşlerdi. Bu arada bize uzak bir coğrafya olduğu için nasıl bir coğrafyadan bahsettiğimize de kısaca şöyle bir göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri görüldüğü üzere Kuzey Amerika'da, zaten onun da kuzeyinde de Kanada var. Amerika Birleşik Devletleri'nin güney komşusu Meksika. Meksika burada ada devletleri olarak da Küba'yı ve Porto Rico'yu görüyoruz. Arada yine Guatemala var Meksika'nın güneyinde. Akabinde Nikaragua var. Sonrasında da Güney Amerika'ya geçiyoruz. Güney Amerika kıtasında da görüldüğü üzere Kolombiya ve Venezuela birbirine komşu. Bu iki ülkenin de ABD ile uzun yıllardır, 10 yıllardır diyelim, hem siyasi anlamda bir çekişmesi mevcut hem de politik anlamda. Kolombiya uzun yıllar Amerika'ya uyuşturucu kaçırmakla suçlandı ABD yönetimleri tarafından. Bu suçlamaların ardından Venezuela'ya da bu durum sıçradı diyebiliriz. Venezuela'nın yönetimleri Hugo Chavez zamanından bu yana ABD tarafından uzunca süre hedef alınmış idi. Bu hedef alınma sonunda devlet başkanlarını kaçırmaya kadar gitti ve Venezuela başkanı, devlet başkanı sonunda kaçırıldı ABD tarafından. Dünyada eşi benzeri görülmemiş bir durum diyebiliriz. Doğrudan kaçırmaları ve kendi ülkelerinde yargılayacak olmaları. Zira Amerikan yasalarına da tabi değil aslında Nicolas Maduro ama terörist olarak niteliyor ABD. New York'ta Yargılanacağı düşünülüyor Nicolas Maduro'nun ama süreç tam olarak netleşmiş değil bu konuda. Olayın diğer ayağına dönecek olur isek bu konuyu sert şekilde eleştiren bir paylaşımda bulundu Gustavo Petro. Gustavo Petro kimdir diyecek olursanız o da Kolombiya'nın güncel devlet başkanı, yani Venezuela'nın zaten komşusu, biraz önceki haritada da gördüğümüz üzere sert bir açıklama yaptı kendi dilinde görüldüğü üzere. İşin kopma noktası ise Elon Musk'ın gelip bu paylaşımın altına "Plata or Plomo" yazması. White House'un yani Beyaz Saray'ın resmi hesabında Nicolas Maduro'nun tutuklandığı görüntüyü alıntıladı ve "Plata or Plomo" ifadesini kullandı. Plata or Plomo hem Güney Amerika'da hem de Kuzey Amerika'da sık bilinen bir ifade ve bu bilinmenin tarihçesini de açıkçası ülkemizde ünlenmiş dizisini izleyenler anımsayacaktır. Pablo Escobar Kolombiya özelinde dönem dönemde Amerika'da rüşvet verdiği devlet görevlilerine bu tabiri kullanıyor idi vakti zamanında. Pablo Escobar'ı biliyorsunuz, dünyanın en büyük uyuşturucu kaçakçılarından biriydi ve Kolombiya merkezli olarak faaliyet gösteriyordu. Ürettiği uyuşturucuyu da büyük oranda Amerika Birleşik Devletleri'ne satıyordu. Uzun süre hem Kolombiya devleti tarafından hem de ABD tarafından takibata uğramış ve sonunda da öldürülmüştü bilindiği üzere Pablo Escobar. Ve rüşvet vererek satın almak istediği devlet görevlilerine de bu ifadeyi kullanıyordu. Yani Plata or Plomo. Türkçe karşılığı gümüş ya da kurşun şeklinde de çevriliyor. Para ya da kurşun, yani sen seç, ya öleceksin ya da rüşvet alarak bize göz yummayı kabul edersin şeklinde tehdit ettiği kamu görevlilerini bu şekilde tehdit ettiği biliniyor. Elon Musk Kolombiya Devlet Başkanı'nın paylaşımının altına geldi ve bu ifadeyi kullandı. Yani bir anlamda adamı tehdit etti de diyebiliriz. İstersen rüşvetle seni satın alalım amiyane tabirle, İstersen de kurşuna hazır ol, ölmeye hazır ol şeklinde tehdit ettiğini görüyoruz Elon Musk'ın. Maalesef bunu hani tehditten başka bir ifadeyle tanımlamak son derece zor. Peki geri adım attı mı Kolombiya Devlet Başkanı? Açıkçası geri adım atmış da görünmüyor. Elon Musk'ın bu Plata or Plomo paylaşımına, kendisine yönelik olan bu paylaşımını alıntıladı ve bir kez daha yanıt verdi buna. Görüldüğü üzere Senyor Elon Musk şeklinde başlayan bir açıklaması daha var. Milyonlarca da görüntülenme aldı. Çok detaylı açıklamalar yaptı her iki tarafta. Türkçe'ye çevrildiğinde tam net karşılığını vermiyor ama yine de isterseniz kısaca bir Elon Musk'a ne dediğine bakalım. Sayın, burada mesela efendim Elon Musk diye çeviriyor ama Sayın Elon Musk olarak düzeltebiliriz.
Bu sorumu yanıtlamıyor demiş. Yani ilk paylaşımında eleştirilerini kastediyor ve kendisine para ya da kurşun şeklinde bir soru sorulmasının sorusunu yanıtlamadığını ifade ediyor. Ne liderlik yapıyorum ne de param var ne de talep ediyorum. Sizden para filan isteyen yok diyor görüldüğü üzere kibar tabirle. Halkıma adalet sağlamak için seçildim. Birçok şeyi başardım ve beni savunup savunmayacaklarına karar verecek olan da halkım. Halkıma güveniyorum diyor adam. Ne gümüş ne de kurşun. Biraz önce belirttiğim üzere plata o plomo gümüş mü kurşun mu sen seç anlamına geliyordu. Gümüş de istemiyorum kurşun da diyor adam. Dostum, daha iyi bir insanlığa sahip olmamızı sağlayan şey sevgi ve özgürlüktür. Size daha önce de söylemiştim ki özel sermayenin uzay gemileri patlıyor da NASA'nınkiler patlamıyorsa bunun sebebi gezegeni terk etme çabasının kaçmak değil, evreni yaşamda sulamak olmasıdır ve bu bir kişi o veya ne kadar büyük olursa olsun bir sermaye ile değil, sizin de dahil olduğunuz tüm renklerdeki tüm insanlıkla yapılır. Yani tek başına senin servetin bir şey ifade etmez diyor, tüm insanlıkla beraber hareket etmezsen demek istiyor. Ancak yalnızca ağ bağlantılı insan beyni bireysel olarak hayal ettiğiniz şeyleri gerçekleştirebilir. Ne gümüş ne de kurşun, tüm insanlar için sevgi ve özgürlük bir ayrımdır. Adam görüldüğü üzere tam anlamıyla insancıl şekilde yanıt vermiş Elon Musk'a. Kurşundan korkmadığını, gümüşle de satın alınamayacağını ifade etmiş. Böyle insanların sayısının çoğalması ve ömrünün uzun olmasını diliyorum Allah'tan. Amerika'nın da bu mezalimi umarım bir gün son bulur ve o gün yakındır diyelim. Durum bu şekilde. Bakalım süreç nereye gidecek. Umarım iyiler kazanır.